Evet arkadaşlar, şimdi size kolay ve basit bir minder nasıl dikilir onu göstereceğim. Bu süngerimiz, fermuarımız ve hazırladığımız kumaş. Şimdi başlıyoruz. Önce köşelerine kulak olan yerlerin dikişlerini atıyoruz. Bu şekilde 1 santimden dikiyoruz. Bu şekilde. Dört tarafında aynı şekilde böyle kertikler var. Bu kertikleri bu şekilde 90 derece yapıp 1 santimden dikiyoruz. Sonra fermuar takılacak açıklığın dikişini atıyoruz. Bu şekilde. Sonrasında fermuarımızı alıyoruz. Bu açıklığa fermuarımızı takıyoruz. Fermuarı taktığımızda hiç mola almaması gerekiyor. Ona göre fermuarla kumaş uyumunu ona göre çekip bırakıyoruz esnetmesini. Bu şekilde. Fermuarın fazlalığını kesip alıyoruz. Şimdi şu iki yandaki açıklıklar var. Orayı kapatıyoruz dikişle. Bu şekilde.
Dikiş payımız dengeli olmalı ve minder çatımlarında, dikişlerde kesinlikle mola almamalısınız. Yoksa minder bozuk çıkar. Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. Diğer tarafın kulaklarını da yapıyoruz. Bu kulağın genişliği, şu genişliği ölçtüğümüz zaman süngerin kalınlığıyla aynı olmalı. Bu şekilde. Yani süngerle aynı olmalı kalınlık. Yani şurası, bakın burası 10 santim. Süngerimizin kalınlığı da bakın 10 santim. Burada 10 santim. Diğer son kulağımızı da yapıyoruz. Böyle yaparken ortalıyoruz. Dikişi ortalayalım ki minder düzgün olsun. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi şuradan ölçtüğünüz zaman süngerin kalınlığıyla aynı olmalı. 10 santimse sünger, bu uçtan bu uca ölçtüğünüzde 10 santim olmalı. Sonrasında fazlalıklarımızı bu şekilde kesip atıyoruz. Minderin dikimi bitti. Şimdi çevirip hazırladığımız süngere kumaş minder kılıfımızı takacağız bu şekilde. Alıyoruz süngerimizi. Rahat takmak için bu şekilde katlamamız gerekiyor. Bu şekilde. Sonra minder kumaş kılıfımızın içine süngerimizi bu şekilde takıyoruz. Bu şekilde.
Bu minder 40'a 40 ebatında. Siz bu çalışmayı istediğiniz ölçülerde de uygulayabilirsiniz. Yani ne bileyim %60 olur, 120'ye 80 olur, 1'e 1 olur. Hangi ölçüde istiyorsanız bu çalışmayı o ölçüye göre uyarlayabilirsiniz. Kalınlık, yükseklik ona göre ayarlayabilirsiniz. Dilediğiniz yerde de kullanırsınız. İçi süngerdir. Bakın burası fermuardır. Fermuardır. Arkası fermuarlı. İsterseniz fermuarı her türlü uzatabilirsiniz. Minderimiz bitmiştir. Güle güle kullanınız.